Değerli arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım her şey sizler için yolundadır. Bu videomuzda Toyota'yı konuşacağız. Toyota biliyorsunuz geçtiğimiz dört yılda küresel pazarda dünyanın en çok satış yapan otomobil firmasıydı. iki bin yirmi dört verilerini Toyota Global yayınladığı bir Excel üzerinde ben de makroları indirdim ve analizimi gerçekleştirdim. Ve iki bin yirmi dört yılında da Toyota üst üste beşinci kez küresel otomobil satışlarında liderlik koltuğunu kimseye bırakmadı. Şimdi burada önemli bir soru işareti var. Bunu analiz etmemiz lazım. İşte Tesla'yı konuşuyoruz, B Y D'yi konuşuyoruz, elektrikli araçların dünyada ne kadar fazla ilgi uyandırdığını konuşuyoruz. Ya da bir yandan işte Alman üreticilere baktığımızda Volkswagen grubunun fabrika kapanma tartışmaları sürüyor. İşte Çinliler yok efendim Volkswagen fabrikalarını alacakmış söylentileri var. Yani durumlar bu kadar karışıkken ve elektrikli pazar bu kadar büyümeye devam ederken Toyota nasıl oluyor da dünyanın en çok satış yapan otomobil üreticisi koltuğunu bırakmıyor? İşte bu videoda benim de kendi hazırlamış olduğum analizler üzerinden Volkswagen'le Toyota'yı da karşılaştıracağız ve aynı zamanda Toyota'nın satışlarının hangi araçlardan geldiğini de sizlere detaylı bir şekilde aktarıyor olacağım. O zaman videomuza başlayalım. Bu arada kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorumlar kısmında görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Çünkü önemli ve tartışmaya açık konulardan bir tanesi. Arkadaşlar şimdi Toyota Global'in yayınlamış olduğu iki bin yirmi dört satışlarından ben kendi analizimi gerçekleştirdim. Aldım Excel'leri, makroları hazırladım ve karşınıza birkaç tane grafik çıkarttım. Şimdi dostlarım burada gördüğünüz grafik Toyota Global'in yani Toyota grubunun tüm araçlarının iki bin yirmi dörtte küreseldeki satış miktarlarını gösteriyor. Bakın iki bin yirmi üç yılında Toyota grubu on bir milyon iki yüz otuz üç bin sıfır otuz üç adet araç satışı gerçekleştirdi. Üretimi değil, satışı. iki bin yirmi dört yılı verilerine bakacak olursak araç satışı yüzde üç nokta dörtlük bir düşü, yedilik bir azalmayla on milyon sekiz yüz yirmi bir bin dört yüz seksene geriledi. Ama bu gerileme tabii diğer firmaların satışında, e, bu kadar ciddi bir artış olmamasıyla birlikte Toyota'yı tahtından edemedi. Şimdi burada tabii, e, sonuçlara baktığınızda ya şey diyebiliyorsunuz, evet satışları düşüyor kardeşim ne anlatıyorsun? Ama analiz ederken Pareto mantığında biraz daha kırmamız gerekiyor. Net sonuçları, yorumlanabilir sonuçları görmek için. Dolayısıyla ben de şunu yaptım. Dedim ki tamam, Toyota küresel, e, çapta bu şekilde bir araç, e, satış grafiği gerçekleştirmiş. Peki bu araçların ne kadarı içten yanmalı motorların satışı, ne kadarı yeni nesil araçlar, yani plug-in hibrit araçlar, işte, e, hidrojenli araçlar, şarj edilebilir, e, elektrikli araçlar vesaire vesaire. Ve bu analizi gerçekleştirdiğimde şöyle ilginç bir grafiğe ulaştım.
Arkadaşlar, Toyota iki bin yirmi dört yılında sattığı araçların yüzde elli sekiz nokta birini içten yanmalı araçlardan elde etmiş. Yani toplam, e, içten yanmalı araç satışını toplam satışa böldüm. Ve arkadaşlar ilginç olan şey iki bin yirmi dört yılında toplam satışlarının yüzde kırk bir nokta dokuzunu da yeni nesil araçlardan gerçekleştirmiş. Ve buradaki grafik bize şunu çok net gösteriyor. İçten yanmalı araçların, bakın burada hibritleri vesaire kastetmiyorum. Tamamen içten yanmalı araçların satışı iki bin yirmiden bu yana gerçekten efektif bir şekilde Toyota kanadında düşerken yeni nesil araçların satışı da bir o kadar yukarı doğru çıkıyor. Bu grafiğe de bakarak şunu söyleyebiliriz. Ya kardeşim Toyota ne güzel gidiyor işte, elektriklilere dönüşüm yapıyor, elektrikli geçişi başlatmış bile. Ama burada da şuna bakmamız lazım. Bu yeni nesil araçların satışının ne kadarı plug-in hibritten geliyor, ne kadarı hibritten geliyor, ne kadarı hidrojenli araçtan geliyor. Çünkü ona göre firmanın stratejisini biraz daha yorumlayabiliriz. Bunun da analizini gerçekleştirdim ve şöyle enteresan bir grafiğe daha ulaştım. Arkadaşlar, Toyota globalde yaptığı satışların iki bin yirmi dört yılında yüzde otuz sekiz nokta yirmi sekiz gibi gerçekten büyük bir kısmını şarj edilemez hibrit araçlardan gerçekleştirmiş. Yani melez araç, bir elektrik motoru bulunuyor, bir tane içten yanmalı motoru bulunuyor ama elektrik motorunu sizler elektrik bataryasını şarj edemiyorsunuz. Dostlarım şöyle bir unsur var. Toyota hibrit araç satışlarını geçen yıla kıyasla yüzde yirmi bir nokta birlik oranda arttırmış gibi gözüküyor. Tabii ki de iki bin yirmi yılında daha fazlaydı bu ara-, oran araç, e, satış toplam miktarına bağlı olarak, ama iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi dört arasına baktığımızda gerçekten de hibrit pazarda Toyota üstünlüğünü koruyor ki birazdan konuşacağız. Yıllarca zaten hibrit teknolojisine yatırım yapan bir firma. Sevgili arkadaşlar, diğer yeni nesil elektrikli araçların satışına bakacak olursak, mesela Toyota'nın övgüyle bahsettiği ki bunun üzerine bir oynatma listesi de hazırladım. Hidrojenli yakıt hücreli araçlarda Toyota geçen yıl yüzde elli beş nokta sekizlik bir düşüşle satış rakamlarını bizlere açıkladı. Ben bir videomda bunu biraz daha pozitif yaparak yüzde kırklık bir düşüş olabilir demiştim ama biraz daha aşağılara doğru düşmüş. Dolayısıyla hidrojenli araçlar pazarında Toyota'nın ve diğer firmanın, firmaların tüketicilerin istekleri bazında gidecek daha çok yolu olduğunu buradaki sonuçlardan görüyoruz.
Ve Türkiye'de de çok fazla talep gören ve aslına bakarsanız bu elektrikli dönüşüme tam olarak alışamamış insanların tercih ettiği plug-in hibrit satışlarına bakacak olursak arkadaşlar, Toyota geçen yıl yüzde yirmi üç nokta dörtlük bir artışla yüz elli üç bin sekiz yüz yirmi dokuz plug-in hibrit araç satışı gerçekleştirmiş. Ama buradaki grafik bize şunu çok net söylüyor. Evet, diğer taraflarda artışlar var. İşte, e, tamamen elektrikli de artışlar var. Ama ya Toyota yeni nesil araçlarda hala satışların büyük bir kısmını hibrit teknolojiler üzerinde götürüyor. Arkadaşlar ama diğer tarafa baktığımızda rakipler, özellikle yeni teknoloji firmaları olarak kendini adlandıran Tesla gibi yapılar çok hızlı büyüyor. Global satışlara baktığımızda Toyota, Tesla geçen yıl bir nokta yetmiş dokuz milyonluk elektrikli, bakın tamamen elektrikli araç satışı gerçekleştirdi. Toyota'da bu rakam geçen yıl yüz otuz dokuz bindi, yaklaşık yüz kırk bindi. B Y D'ye baktığımızda yine Çinli güçlü firmaya baktığımızda az kalsın Tesla'yı geçecekti ama bir nokta yedi yüz altmış beş milyonluk elektrikli araç satışı gerçekleştirdi. Ve Toyota halihazırda dünyanın en büyük, e, araç satışını gerçekleştiren firması. Ama özellikle elektrikli dönüşüm insanlar tarafından kabullenilir ve o bir eşik vardır. Teknolojinin kabullenme eşiği, kabullendirilme eşiği. Orayı aştıktan sonra satışlar hızlanırsa Toyota'nın özellikle elektrikli araç argesini daha da hızlandırması gerektiğini burada söyleyebiliriz. Ki yavaş yavaş bunun üzerinde de zaten çalışmaya başlıyorlar. Özellikle kaykay şasi teknolojileri, tek parça şasi teknolojileri gibi özellikle rakiplerin benimsediği teknolojiler üzerinde ekiplerle birlikte çalışmalar hızlanmış durumda. Dostlarım, şimdi videomuzun başında sizlere söylediğim soruya tekrardan gö-, dönelim. Ne dedim? İşte Volkswagen grubu, özellikle Alman otomobil üreticilerinin, çok fazla video yapıldı bu konu hakkında. Durumunu hepimiz biliyoruz. İşte kapanan fabrikalar var, sendikalarla tartışmalar var, ne olacak soruları var. İşte bir yandan şeyler geliyor, Çinli firmalar, e, Volkswagen'in fabrikalarını alacakmış. Yani durumlar o tarafta çok da iyi gitmiyor. Ama Toyota kanadına baktığımızda özellikle hibrit satışlarını arttıran, e, az da olsa elektrikli araç satışlarını arttıran ve global, e, çapta satışlarında çok küçük düşüklükler olan bir firmadan bahsediyoruz. Toyota bunu nasıl başarıyor? Bunun arkasında pek çok etmen var ama ben analizlerimde dört farklı başlığa bunu ayırmayı başardım. Öncelikle arkadaşlar Toyota'nın yıllardır özellikle Prius modelinden bu yana yirmi yıldan fazla bir hibrit araç geçmişi var. Bu teknolojiyi çok iyi biliyorlar. Bu teknolojiyi nasıl pazarlayacağını çok iyi biliyorlar. Ve hibrit araç dediğimizde arkadaşlar özellikle bu gerçeği hepimiz kabul edelim.
Elektrikli araçları benimsemeyen kitleler tarafından tercih ediliyor. Bir geçiş otomobili, yavaş yavaş böyle alışma otomobili. Toyota buradaki pazarı çok net gördüğü için satış rakamlarını hala arttırmaya devam ediyor. Ama bir noktadan sonra eğer elektrikli araçlar gerçekten düşünüldüğü gibi benimsenirse, ki yavaş yavaş o tarafa doğru gidiyoruz, yaptığım videolarda da görüyorum. Artık hibrit araçlara olan talepler yavaş yavaş aşağı doğru çekilecektir. Ve, e, biliyorsunuz küresel pazarda özellikle Avrupa Birliği'ndeki emisyon cezaları da bu durumu destekleyecek ve içten yanmalı otomobiller iki bin otuzdan sonra mesela ortada kalmayacak gibi görüşleri de bunları biliyoruz. Dolayısıyla burada önemli bir, e, halihazırda avantaj, belki de gelecekte dezavantaj var. İkinci bir noktamız da dostlarım, Japonya hükümeti e-mobilite için neredeyse hiç siyasi baskı kurmuyor. Biliyorsunuz Avrupa Birliği'nde işte çok ciddi siyasi baskılar var. E, şunları yapacaksınız, bunları koyacaksınız, şu kurallara uyacaksınız, şu kadar ceza alacaksınız gibi baskılar. Firmaların içten yanmalı otomobillere, hibrit otomobillere yatırım yapmasını engelliyor. Teknoloji çıkartmasını engelliyor. Bu ekolojik açıdan gerçekten güzel. Ama Japonya bunu demiyor. Japonya diyor ki kardeşim iki bin otuz beş yılına kadar yeni satılan tüm otomobillerin bir elektrik motoruna sahip olması gerekiyor diyor. Ve burada bir açık var. Ya o zaman ben hibrit bir araç yaparım. İçine de bir tane elektrik motoru koyarım. Bir tane içten yanmalıyla devam ederim. E bu açık olduğu için de Toyota özellikle Japonya pazarında hibrit araç teknolojisine devam ediyor. Ama dışarıya satışları söz konusu olacağı zaman işte normlara takılması gerçekten burada kritik bir önem, e, unsuru oluşturacaktır. Üçüncü bir noktamız arkadaşlar, Toyota'nın Çin pazarına olan bağımlılığı, hem tedarikçi bağımlılığı hem üretim bağımlılığı Volkswagen gibi değil. Volkswagen grubu arkadaşlar tüm markalarıyla birlikte, Audi'si, Skoda'sı, efendime söyleyeyim diğer markalarıyla birlikte ürettiği otomobillerin üçte birini Çin'de satıyor. E Çin'de de Çin milliyetçiliği bağlamında Çinli otomobil üreticilerinin satışlarının artması Toyota'yı, Volkswagen'i ciddi anlamda etkiliyor. Ve tedarikçi ağı da darboğaz dediğimiz o zincirin en zayıf halkası da Çin'e bağlı olduğu için Volkswagen'in özellikle ucuz elektrikli otomobil üretme, ucuz yeni nesil araç ve araç üretme potansiyelini de azaltıyor. Ama Toyota'ya baktığımızda Japon pazarında genellikle üretimlerini yapan, işte Sakarya'da T M M T gibi ki, e, Toyota'nın en büyük kampüslerinden birinde üretim yapan firma genellikle yaptığı otomobillerin beşte birini Çin'de satıyor. Yani karlılığının beşte biri Çin'den geliyor. E, bu bağımlılık da Toyota'yı, Volkswagen'i Toyota'nın bir tık daha gerisine atmaya devam ediyor.
Dördüncü bir nokta da arkadaşlar, Japon yaşam çalışma felsefesi Kaizen'i hala çok net bir şekilde uyguluyor. Yalın üretim kültürünü, yalınlaşmayı, yalın tedarik ağını, yalın üretimi, yalın satışı benimseyen bu firma halihazırda operasyonlarını daha karlı pozisyona getirmeye devam ediyor. Ama dostlarım, Tesla'dan aldığımız haberler, B Y D'den aldığımız haberler rekabetin, satışların daha da çetinleşeceğini, firmaları daha da fazla kızıl okyanusun içine çekeceğini düşündüğümüzde artık halihazırda tüm firmaların farklı şeyleri düşünmesi, e, gerçekten o cam, e, tavan, e, unsurunu kırması ve yeni teknolojiler ortaya çıkartması da kesin gözüyle görülebilir. Bu videoda benden bu kadar. Toyota'nın satışlarına baktık, Volkswagen'le kıyasladık ve, e, yeni teknolojiler üzerinde sizlerle birlikte bir nebze de olsa sohbet etme şansına sahip olduk. Bir diğer videomda görüşmek dileğiyle kendinize çok ama çok iyi bakın. Teknolojiyle kalın dostlarım.